Hadi al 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 al.
Tamam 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 gel.
Hadi koşalım.
Yakala yakala yakala. Dahtır gel dahtır. Ne oldu? Gördün mü onları? Hayır. O kim ya? Kafayı mı yedin evladım sen? Seni hastaneye götüreyim mi?
Benim kuyum bu.
Hadi git buradan. Yürü. Yürü bakayım. Aa, kafası koptu. Hastaneye götüreyim mi?
Hayır.
Kafan koptu ama.
Görüşürüz.
Hadi git.
Hadi başlat.
Hadi hadi yürü yürü.
Hadi. Hadi görüşürüz. Bence geçtin.
Nereye gidiyorsun?
E, kendi yerimize gitmiyor muyuz?
Hayır, or orayı biliyor polisler. Gelirler. Oh. O kim ya? Hastaneye götüreyim mi?
Hayır. Dur vücudumu alacağım.
Bay bay. Hadi yürü yürü. Ben gidiyorum. Aa, yakaladım seni. Çekilin, ben yakalarım. O kim ya? Onu da yakalayayım.
Hayır.
<laughs>
Dur yakalayacak. Sonra serbest bırakacak. Aa!
Tamam, yakaladım. Hadi git şimdi.
Aa!
Çabuk gel gel gel, gidiyoruz. Hadi yürü yürü, geçin. Ay ben de geçeyim. Ben biraz uyuyayım müsaadenizle. Geri mi geldi bu? Çocuğum gitsene sen. Utanmadınız mı yaşlı kadının eşyalarını çalmaya, altınlarını çalmaya? Ben yapmadım, o yaptı.
Kamikaze'ye bindik, aklımızı kaybettik. Kamikaze'ye bindik, aklımızı kaybettik. O yüzden.
Gerçekten öyle mi oldu? He, ben öyle diyorsam öyledir.
Ha.
Neden çaldınız?
Ay.
Şimdi teyze geliyor.
Ay ay. Aa, polis bey. E, polis bey evladım. Ay benim oyuncağım bu mu? Ne oyuncağı ya? Ay burada oyuncağım var. Tabii çok güzel kutumun içine altınlarını mı çalacaktık kız? Ay bunu hapse atın çocuğum. Ben oyuncağımı alıyorum. Bir dakika. Gene mi geldi bu kafayı tırlatan arkadaş?
Dur dur dur. Şunu bir açayım.
Ne çıktı?
Oyuncak.
Bu ne ya? Biraz bunun için mi? Oh.
Sus lan.
<laughs> Teyze kafayı yedi. Bay bay. Bir dakika çocuğum, oyuncağımı alayım ben. İyi eğlenceler. Senin suçun var mı? Şşt, baykuş.
Yok, her şeyi bu bu planladı, beni de zorladı.
Tamam sen serbestsin. Çıksana çocuğum. Çocuğum çıksanıza. Çocuğum. Çıkın. Ay söylemeyi unuttum. Çekil bakayım. Doktor çağırdım. Doktor geliyor. Doktor. Geldim teyze. Gelin.
Hayır, hayır.
Yürüyün. Hey sakin olun. İmdat!